Hepinize merhaba Oyun Sayfa takipçi ben arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çekiliş hakkında bilgi vereceğim. Çok şey sordunuz. Yorumlarda size çok zor cevap veriyorum. Bugün çekiliş hakkında size bilgi vereceğim. Biliyorsunuz ben 170 taş çekiliş yapıyorum Brawl Stars'ta. Videoya bakalım hemen. Çok burada açıklamamı yaptım ama az bir açıklama yaptım. Çok belirgin bir açıklama yapmadım. Çok soranlar olmuş arkadaşlar. Neyse. Hemen videomuza bakalım. Dediğim gibi işte çekiliş katılma şartları: kanala abone olmak, videoya like atmak, yoruma hashtag katılım yazmak. Ve bunu birçoğunuz da yaptı zaten. Çekilişe bayağı katılan oldu gerçekten de. 38 like var. Bir dislike var. Kim attıysa artık neyse. 166 görüntüleme olmuş. Hemen şuradan yorumlara bakalım. 157 yorum var arkadaşlar. Herkes katılıyorum. Adamsın, videoda devamını bekliyorum. Herkes böyle yorum attı. Ben de herkese cevap verdim bu arada. Yani hiç kimseye cevap vermemezlik yapmadım. Hepsine teker teker verdim. Berkay Nacar'a vermemişim mesela. Hem onlara da like atalım şöyle. Yeni yeni atıyorlar arkadaşlar her zaman. Neyse. Ben şimdi hemen katılım şartlarını tekrar söyleyeyim. Videoya geliyorsunuz. Tam bu videoya. Tam çekiliş videosu, 170 taş çekiliş videosuna geliyorsunuz. Like atıyorsunuz, abone oluyorsunuz kanalıma. Bir de bu videonun altında yorum olarak hashtag katıldım yazıyorsunuz. Bu kadar arkadaşlar. Sonrasında ise tek yapmanız gereken beklemek. 23 Mayıs'ı beklemek. 23 Mayıs'ta bu çekilişi açıklayacağım. Bir kişi kazanan olacak. Canlı yayında açıklayacağım bu arada. Büyük bir ihtimal saat 6'da olur. Ben size onu bir videoda yine belirtirim zaten kaçta olacağını. 22 Mayıs'ta belirtirim ben size canlı yayının kaçta olacağını. Ama büyük bir ihtimal 6'da olur. Dediğim gibi arkadaşlar bir kazanan olacak. Bu 23 Mayıs'tan sonra bir tane daha çekiliş yapacağım. Ama bu çekiliş daha büyük olacak. 3 tane Brawl Pass vereceğim. Evet, 3 tane Brawl Pass vereceğim. Ve yani bunda 3 kişi kazanacağı için daha fazla katılım olacağını düşünüyorum. Çünkü yani Brawl Pass biliyorsunuz çok pahalı. O yüzden 3 tane kişiye çekiliş yapacağım. Tabii yani yine katılacaksınız böyle. Dediğim gibi tekrardan çekiliş olacak. Çıkmayan arkadaşlar hiç üzülmesin. Çok fazla katılım olduğu sürece ben daha da arttıracağım. Mesela bir dahakine Brawl Pass 5 tane veririm. Ya da bir dahakine 360 taş veririm. Ya da bir dahakine işte 1000 taş veririm falan filan, öyle değişir. Siz yeter ki abone olun, like atın, videoları da yorum atın. Yani her şeyi yaparım. Ödülleri de büyütürüm. İşte çekiliş saat 6'da olacak canlı yayında. Dediğim gibi.
Başka ne var? Düşüneyim mesela. Düşüneyim. İşte ne sormuştunuz başka? Yorumlara bakayım mesela. Herkes arkadaş ekler misiniz diyor. Arkadaşlar işte arkadaş eklerim tabii ki. Niye eklemeyeyim ama çok fazla yorum olduğu için zamanım da olmuyor yani. Ders falan çalışmak falan derken zaten çok uzun sürüyor. Çok uzun şey oluyor işte. Kardeşim az önce odaya girip onu şey yaptı. Neyse devam edelim. İşte katılım olduğu sürece ben de ödülleri büyüteceğim ve daha fazla yapacağım. Dediğim gibi saat 6'da olacak büyük bir ihtimal. Ben sonra size onu 22 Mayıs'ta açıklarım. Bugün 19 Mayıs Salı günü. 23 Mayıs ne zamana denk geliyor? Cumartesiye denk geliyor. Yanlış hesaplamadıysam tabii. Cumartesi günü açıklayacağım saat 6'da canlı yayında. Dediğim gibi şartları yerine getirin. Yorumlara tekrar bakayım. Arkadaş ekler misiniz diyorsunuz. Arkadaşlar vaktim olmuyor. Dediğim gibi eklemeye çalışıyorum herkese. Klanıma katılır mısınız diyorsunuz. Yoksa abonelikten çıkarım. Kardeşim ben sizi zorla abone yapmıyorum. Siz kendiniz abone oluyorsunuz yani. İstiyorsanız çıkın, istiyorsanız kalın yani. Ben size klanınıza girmek zorunda değilim. Neyse. 5 hesaptan aboneyim yazmış. Katıldım. Klanıma gelir misin? Sen de çok özel bir şey konuşacağım. Halil Ektiren. Mesela ben buna yanıt vermişim. Buradan yazsan olur. Reklam işte o bana bir şeyler yazmıştı. Yorumlarını silmiş. Klanımı tanıtır mısın yazmıştı. Ben de reklam yapmıyorum demiştim. Dersim var falan demiştim. İşte olmaz demiştim. Sonra en çok çok fazla ısrar etmeye başladı. Ben de tamam gir dedim. Klanın ismini falan verdi yani. Çok garip bir şey oldu. Neyse. Sana 80 dur, dur, bak, onu okuyacağım bak. Nerede o? Sana 80 hesapla aboneyim. Bana da almazsan hepsine çıkacağım. Üşenmem yazmış. Ben de çekiliş yapıyorum. Ona katılabilirsin yazdım. Bunu bilerek yazdım çünkü kavga başlatmak istemiyorum dediğim gibi. Yoksa çok kötü olur. Neyse. Çıkalım. Dediğim gibi çekilişe işte katılım şartları, bu videoyu izleyenler videoya gelebilirsiniz arkadaşlar. Bu videoya geliyorsunuz. Like atıyorsunuz. Abone oluyorsunuz kanalıma. Yoruma hashtag katılım yazıyorsunuz ve katılıyorsunuz. Ben size mesaj yazdığım zaman katılmış sayılıyorsunuz. Ben bunları bu arada bir tane kağıda listeliyorum. Hiç merak etmeyin yani hepinizin ismi olacak. Canlı yayında size göstereceğim zaten isimlerinizi. Sonra başka işte 22 Mayıs'ta ben size canlı yayın tarihini açıklayacağım. Ay, canlı yayın işte saat kaçta olacağını. Burada kesinlikle 23 Mayıs'ta açıklanacak yani aksilik olmazsa tabii. Brawl Stars'a girelim.
Öylesine şimdi bir iki el atacağım. Her zaman yaptığım şey videoların sonunda öylesine bir de bir iki el atayım. Eğlence çıksın. Burada çekiliş çok güzel yani gerçekten. Katılmanızı öneririm yani. Bu arada beni 1070 abone yaptınız. Hepinize çok teşekkür ederim. Gerçekten. Ha bu arada size 2-3 tane taktik göstereyim mi? Ya taktik dediğim şey tabi. Bak. Aynen book yani. Bak diye okunuyor. Ya boş verin ya. Neyse. Açalım hemen kutumuzu. Puslu hava. Leon'un yıldız gücü gelmiş. Ben Leon'u biliyorsunuz son seviye yaptım videoda. Mega kutu açtım ama hiçbir şey çıkmıyor artık mega kutulardan ya. Supercell artık iyice bozdu. Hemen şu değiştirelim abi. Karakterimizi Leon yapalım. Ha yok yok size ben şey gösterecektim değil mi? Şey işte bug gösterecektim. Darley'i alıyorsunuz. Darley dene diyorsunuz. Dur hemen dene diyorsunuz. Hemen buraya geliyorsunuz. Bu arada bununla alakalı da video çekeceğim. Bir 10 tane falan böyle garip garip şeyleri göstereceğim size. Yani garip garip bug'ları göstereceğim. Supercell'in bug'ları. Burada bir iki tane göstereceğim. Arkadaşlar tam şu işte nasıl diyeyim yuvarlanma ultisine tıklıyorsunuz. Kontrolü düzenle diyorsunuz. Bir dakika olmadı ya. Olmadı ya. Tüh. Dur tekrar yapacağım. Tıkla abi hemen. Bak. Kontrolü düzenle diyorsunuz. Tam yuvarlanırken sonra Barley, ay pardon Daryl ben az önceden beri Barley mi dedim ya, neyse. Daryl'de tam yuvarlanırken kontrolü düzenle diyorsunuz. Ayağa kalkıyor, kaydet diyorsunuz ve yürüyerek gidiyor. Gördünüz mü? Dur tekrar yapayım. Görmeyenler için. Bak. Tam böyle basıyorsun giderken kontrol düzenle, kaydete basıyorsun, yürüyerek gidiyor. Hemen şöyle tekrar yapayım. Kaydet, yürüyerek gidiyor. Şöyle daha açık göstereyim bir son kez. Görmüş olduğunuz gibi yürüyerek gidiyor. Bu da böyle bir gariplik işte. Sonra gelelim ikinci şeye. Bu da Supercell'in ayrı bir şeyi. Garip değil zaten. Bakın. Artık elmaslar savaş kutularından çıkmıyor biliyorsunuz. Sadece Brawl Pass'te çıkıyor. İşte 20 elmas falan veriyor size.
Peki elmasın üstüne tıklayınca niye böyle diyor? Savaş kutularında bulunabilir veya gerçek para karşılığında satın alabilirsiniz. Supercell bunu güncelleme yaptıktan sonra düzeltmeyi unutmuş. Bak elmasın üstüne tıklıyorsunuz. Savaş kutularından çıkabilir. Ama çıkmıyor artık yani. Supercell onu kaldırdı. Böyle, bu da böyle bir gariplik. Bunlarla alakalı zaten bir tane video çekeceğim. İsteyenleriniz var yorumlarda. Bir de soru cevap videosu yapmayı düşünüyorum. İsterseniz tabii. Hatta dur, onu bu videoda söyleyeyim. Bir dakika ya. Şu pem aldı benim. Çıkalım hemen. Soru cevap videosu çekeyim mi çekmeyeyim mi? Yorumlarda bunu yazmayı unutmayın. Çek derseniz altına sorunuzu da yazın. Sorunuzu yazmayı unutmayın. Çünkü sorular lazım biliyorsunuz. Kendim uyduramam soruları yani. Sonuçta sizin şeyiniz. Abi bana ne oluyor ya? Poco ne yaptın oğlum? Son kez bir el daha. Tamam biliyorum noob'um ama bir el daha. Hadi. Dediğim gibi işte çekiliş çok güzel. Tabi siz abone oldukça, like attıkça daha da fazla çekiliş yapacağım. İşte 3 tane Brawl Pass vereceğim. Burada kararlıyım. Çekiliş bitsin. O çekilişe de çok fazla katılım gelirse 360 bir tane 360 2 tane de Brawl Pass vermeyi düşünüyorum. De öyle güzellik yapmayı düşünüyorum. Sonrasında tabii daha da şey yaparız. Dediğim gibi işte çekilişi açıklayacağız. Poco kendine şeye bastı. Başka sorularınız varsa yorumlara yazın. Aga neyse. Çıkalım. Dediğim gibi işte fazla katılım gelirse daha fazla olacak. Evet arkadaşlar, bugünlük video bu kadar da başka videolarda görüşmek üzere diyeceğim ve son kez bir şey daha hatırlatacağım. Dediğim gibi soru cevap yapacağım. Soru cevap yapmamı isteyenler yorumlara sorusunu da yazsın. Onları cevaplayacağım bir dahaki videoda. Evet arkadaşlar, bugünlük video bu kadar da başka videolarda görüşmek üzere. Bay bay.